Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğim. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Ben niyetlerimi aldım. Niyetlerimi alırken sadece bana abone olan arkadaşlarım adına niyet alıyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Enerjiniz enerjim olsun inşallah. Ve hazırsak başlayalım. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Beni dinleyen karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Önce birkaç cümle alalım. Bakalım neler söylemek istermiş. Evet. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim diyor. Çünkü küçük yalanlar söyledim, bir şey olmaz zannettim ama yanıldım. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Seninle olmak için herkesle savaşırım ve ben yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi arkadaşlar. Evet. Seninle yeniden bir araya geleceğiz. Çünkü sen beni hala çok seviyorsun dedi. Bu aşk içinde de gerekiyorsa da savaşırım. Ama bil ki sensiz yolumu kaybettim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, fena bir açılış olmadı. Ne dersiniz? Devam edelim o zaman. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Peki şu anda zihninde hangi enerjiler var beni dinleyenle ilgili? Bunu görmeye niyet ediyoruz. Neler düşünüyorsun? Zihninden neler geçiriyorsun? Çakallık peşindeyim diyor. Aşığım, çakallık peşindeyim. Şu tam kartları açmadan okumaya başlamak da beni öldürüyor yani. Oh. Eylemler, eylemler. Güzel söylemler ve güzel eylemler var arkadaşlar. Hop. Ay maşallah, hadi bakalım. Nerede hareket? Orada bereket diyor.
Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki seninle bir araya gelmek istiyorum, seninle yeniden bir araya geleceğimizi zaten hissediyorum. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Biz burada hani sen ne söylerdin demek istedik. Ukalalık yaptı bize. İşte senin beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Fakat aklınızdaki kişi de şu anda düşüncelerinde diyor ki ben de seni seviyorum. Her ne kadar gösteremesem de bu aşk karşılıklı ve ben bu aşkı tekrar kazanabilmek adına harekete geçeceğim, eyleme geçeceğim. Gerekiyorsa arkadan iş çevireceğim. Belki dolaylı yoldan gelebilir arkadaşlar size. Belki bir şeyleri bahane ederek gelebilir. Çünkü henüz nasıl bir eylem yapacağını kendisi de karar vermiş değil. Sizinle ilgili düşüncelerinde diyor ki bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler ya da bağlılık yemini. Kişinin aslında size bağlı olduğunu, hala o aradaki bağın kopmadığından bahsediyor. Seninle benim aramda çok güzel bir uyum vardı, çok güzel bir aşk vardı. Bu aşk da karşılıklı yani. Ama arada işte küçük yalanlar oldu, ihanetler oldu, arkadan iş çevirme durumları söz konusu. Yani bunların bu kadar büyüyebileceğini ya da işte bu kadar sorun yaratabileceğini düşünmemiş arkadaş. Ve ben sensiz diyor hiçbir şey düşünemiyorum. Bu aşkı yeniden kazanmak adına eyleme geçeceğim, harekete geçeceğim. Belki bunu arkadan iş çevirerek yapacağım. Seninle o yeniden başlangıcı sağlayacağım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani kendisini aslında net gördük ama Allah kahretsin ki <laughs> çakallığını da gördük. Görmesek iyiydi. Tamam hani ya düz gelemiyor zaten arkadaş. Yani bir yamukluk var sanırım. Düz gelemiyor. İlla bir arkadan dolanacak. Seviyordur ama sevgisini de belli etmiyordur arkadaşlar. Yine böyle burnundan kıl aldırmadan ya da işte ne derler ona, tereyağından kıl çeker gibi halletmeye çalışacak. Kendi çapında bakalım neler yapacak. Ben de merak ediyorum. Evet. Peki beni dinleyenin aklındaki kişi. Zihnini gördük. Beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? Kalbinde hangi enerjiler var? Bir de bunu görürsek mutlu oluruz. Evet. Kalbinde hangi enerjiler var? Kalbe bak. Evet.
Kalbinde zihin çalıştırmaya çalışıyor. Düşünüyorum diyor. Ne düşünüyorsun? Ona gitmenin yollarını arıyorum. Diyor ki arkadaşlar, onunla aramda düşmanlık oluştu. Kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Şimdi burada kişiye bu şekilde bir şeyleri yansıtıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani artık ondan soğuduğunuzu, artık onu istemediğinizi ya da artık onu önemsemediğinizden bahsediyor olabilir bana. Ve diyor ki bu durumlar beni mahvediyor. Yani yerle yeksan olmuş durumdayım. Dibin dibini gördüm. Çok canım yanıyor. Ve ben bunu düşündükçe onu kaybetmekten korkuyorum. Duygularımız olmasına rağmen biz bu ilişkiden gitmek zorunda kaldık. Ya da işte benim yalanlarımdan dolayı gittik. Ya siz gittiniz ya o arkadaşlar. Gidenin çok önemi yok ama burada var olan duygular vardır. Duygulara artık sırt dönme mevzusu vardır. Ve diyor ki arada düşmanlık oluştu. Ve ben şu anda şunu düşünüyorum. Nasıl yeniden bir araya gelebiliriz? Nasıl yeniden bir başlangıç yapabiliriz? Ona tutkularımla adım atmak istiyorum. Ve bunu aslında benim yapmam gerekiyor. Yani biz onunla bir araya gelebilmemiz için, hani demişti ya, seninle olmak için herkesle savaşırım. Gerekiyorsa senin düşmanlıklarınla da savaşırım. Ya bu ilişki olacak kardeşim yani. Ona göre. Bu ilişki olacak ona göre. Belki hırs yapmış olabilir arkadaşlar. Ya da gerçekten sevgiyi gördük burada ama kişinin bir de diğer yüzünü biliyoruz. Bu da işte işi zorlaştırıyor ya da ilişkiyi zorlaştırıyor. Böyle değerlendirebiliriz. Aradaki diyor soğukluğu gidermek adına elimden geleni yapacağım diyor. Çünkü ben onu kaybetmek istemiyorum, onu kaybetmekten korkuyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet. Düşünceleri eylemsel, kalbi eylemsel, yeniden başlangıç, hareket, eylem. Eylem üzerine eylem arkadaşlar. Peki, beni dinleyenin aklındaki kişi. Peki sen beni dinleyeni nasıl görüyorsun? Oradan bakınca biz sence nasılız?
Kafanın ve duyguların karışık olduğunu biliyorum. Belki benimle ilgili bir fırsat bekliyorsun ya da güçlendiğin bir dönemdesin diyor. Aslında size baktığı zaman hayranlık uyandırıyor olabilirsiniz aklınızdaki kişiye arkadaşlar. Ya fiziksel özelliğiniz çok güzel ya da içiniz dışınız bir insanlığınız çok güzel. Yani sizi güzel ve güçlü görüyor. Ve bir taraftan da diyor ki bu ilişkiyle ilgili senin kafanı karıştıran bazı durumlar var. Bu ya başka birisi arkadaşlar, yani size aşkını sunan birileri olmuş olabilir. Bunu ona söylemiş olabilirsiniz. Diyor sen hayranlık uyandıran güçlü de bir insansın ve senin çokça etrafında fırsatların var. Ve bu durum seni kafanı karıştırıyor ya da bana gelmeni engelliyor da olabilir diyor arkadaşlar. Ve senin belki de beslendiğin başka bir alanın var artık. Yani bana bu kadar sırt dönebildiysen ya da bana işte beni artık istemiyorsan bunun sebebi vardır illaki sende. Kafanı karıştıran bazı durumlar var diyor. Ve seni çok politik görüyorum. Olaylar ve mevzular üzerinde matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Yani burada kişi diyor ki hayatınla ilgili doğru kararlar almaya çalışıyorsun. Çevrende kafanı karıştıran bazı insanlar var. Ve sen de işte kendini beslemek ya da kendini işte ilerletmek istiyorsun. Ama seni gördüğüm zaman gerçekten star gibisin, parlıyorsun. Nereye gidersen git sen böylesin. Ve şu anda çok politik yaklaşmaya çalıştığını, artık mantık çalıştırdığını düşünüyorum. Eskisi gibi duygularda değilsin. Artık mantık çalıştırıyorsun, mantıkla ilerlemeye çalışıyorsun. Kim bana işte huzur verirse onu hayatıma alacağım demiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani artık kendinizi besleyebileceğiniz alanlar yaratıyor olabilirsiniz ona göre. Peki sen bu durum karşısında o yüzden mi harekete geçmek istiyorsun? Onu merak ediyorum yani. Sen beni böyle görüyorsun, etrafımda bazı insanların olabileceğini düşünüyorsun. Harekete geçme sebebin bu mu yoksa gerçekten sevgi mi, aşk mı? Ya kaybetmek de istemiyorsun ama bu durumlarım seni nasıl bir ruh haline sokuyor? <laughs> Onu merak ettim.
Nasıl bir ruh halindesin? Seni keserim. O yanındakini de keserim. Yani elimden geleni yaparım. Bunu bil diyor yani. Seninle olmak için herkese savaşırım demişti, hatırlarsınız. Evet, savaşmaya hazır bir kılıç kralı. Bu durum beni öfkeden delirtiyor, kudurtuyor diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Belki de eyleminin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu olabilir. Kaybetme korkusu, başkasına kaptırma korkusu. Hani sen benimsin, benim olacaksın. Sen hayırdır, nereye gidiyorsun? Kafasında bir insan olabilir. Evet. Bu durum onu öfkelendiriyor arkadaşlar. Ve mantıklı kararlar almaya çalışıyor. Zaten dediğim gibi harekete geçmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu olacak. Ya bu aşkın gerçekten çok güzel olduğundan bahsediyor ama kendi yaptığı hatalar ya da basiretsiz kalması ya da işte hak ettiğinizi alamamanız, birçok sebep artık. Hani bu ilişkiyi bitiren ya da bu noktaya getiren durum sizin için her neyse arkadaşlar, ilişkinize göre alın. Kişi hem suçlu hem güçlü pozisyonunda bana göre. Ya seviyorsun, söylemiyorsun mesela. Burada kupa kralı, yani duygularının en zirvede yaşar ama ya Allah'ım kendisine bile belli etmez. Öyle bir meymenetsiz bir insandır bana göre. Halbuki aşkın karşılıklı olduğunu zaten gördük. Ve ukala ukala diyor ki beni sevdiğini hala biliyorum diyor. Ya pardon da yani sen de seviyorsun. Ha, niye söylemiyorsun? Ne kaybedersin? Belki çok şey kazanırsın. Değil mi? Evet. Sizi güzel görüyor ve sizi böyle gördükçe de öfkelendiğini gördük arkadaşlar. Peki, beni dinleyenin aklındaki kişi. Sence ilerleyen süreçlerde biz ne yaşayabiliriz? Biz seninle ne yaşarız? Evet.
Arkadaşlar aklınızdaki kişi ilerleyen süreçlerde, tabii biz ona göre sorduk ne yaşarız sence diye. Diyor ki seninle bir haberleşmemiz olacak. İrtibat kurma, iletişim, haber, beklenilen bir havadis ya da haberleşme durumu. Şimdi arkadaşlar buradaki geçecek olan konu şu. Kişinin bu ilişkide artık gerçekten yorulmak istemediğini ya da evet savaşmaya hazır ama sizinle değil. Diyor seninle diyor savaşmak istemiyorum artık. Ya da sana bir şeyleri böyle diretmek, dayatmak istemiyorum ya da sen bana bunları yaşatmanı istemiyorum. Ve her seferinde yokluğunla sınıyorsun beni. Bu benim artık diyor canımı sıkmaya başladı. Ya böyle olsun istemiyorum. Beni eskisi gibi sevmeni istiyorum. Artık bu ilişkide gerçekten dinginlik istiyorum, denge istiyorum. Bununla bağlantılı olarak da yeni bir başlangıç yapma isteğim çok fazla seninle ilgili. Biz diyor seninle zaten bir araya geleceğiz diyor demişti hatırlarsınız. Yeniden bir araya geleceğimizi ben biliyorum, hissediyorum. Çünkü ben bunun için zaten mücadele vereceğim diyor. Kendi çapında mücadelesini verecek arkadaşlar. Beni hala seviyorsun biliyorum. Aynı sevgiyle beni karşılamanı istiyorum. Dengede olarak ya da kendi dengelerimizi bozmadan, bunu da söylüyor olabilir arkadaşlar. Yani seninle olmak için savaşmak zorunda kalmayayım, senin yokluğunu çekmek istemiyorum. Dengelerimiz bozulmadan ya da kendi hayatlarımıza çok müdahale etmeden temiz yeni bir sayfa açmak istiyorum ama kavga dövüşle değil diyor. Dinginlik istiyorum artık. Sakinlik, huzur istiyorum. Seninle huzur bir hayat istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, biz bunları yaşayabiliriz. Biz bunları yaşayabiliriz. Ama istemediği konular var, istemediği mevzular var. Bunların oluşmasını istemiyor. Biz de istemiyoruz yani sakinlik istiyoruz, biz de dinginlik istiyoruz, alma verme dengesini korumanı istiyoruz. Ama ne kadar kötü kartlar çıkarsa çıksın ne demiştik? Güneş her şeyi, bütün enerjiyi, kötü enerjileri yok eder arkadaşlar. Seninle gerçekten güzel bir geleceği olacağına inanıyor. Hala bu inancı taşıyor. Güzel. Peki. Tarot kartlarıma sorayım. İlerleyen süreçlerde bu ikili ne yaşayabilir? Kişiye göre bu ilişki olacak. Hatta sakinlikle olacak, dengede olacak. Sence bu ikili ne yaşar tarotçu?
Zafer üstüne zafer kartını attı arkadaşlar. Ya iki videodan beri şunu söylüyorum, zafer sizindir diye. Hakikaten zafer sizin arkadaşlar. Bu ilişki yarım kaldı, bu ilişki tamamlanamadı, bu ilişki askıda kaldı, birçok şey yaşandı ve her iki tarafın da gözü arkada kaldı. Yani gidemediniz bir türlü. Çünkü arada çıkar yok arkadaşlar. Çıkar ilişkisinden bahsetmiyorum burada. Arada gerçekten bir sevgi var. Ama yaşatamayan da bir taraf var. Ve onun nezdinde de güçlenmek zorunda kalan ya da işte kendini geliştirmek zorunda kalan bir taraf var. Sizden bahsediyorum. Şimdi ilerleyen süreçlerde ne yaşanır? Tabii bunlar aynı zamanda bizim öneri kartlarımızdır arkadaşlar. Şimdi çıkan kartları okuyacağım. Kıyı, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış ya da kıyıya vurma. Bir de bekleme kartı çıktı. Olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummamak. İki tane kart çıktı. İlerleyen süreçlerde tarot kartlarım şunu söylüyor arkadaşlar. Dengede kalın. Yani şu anki mevcut durumunuz her neyse bunu korumaya çalışın. Ve diyor ki beklemede kal. Eğer ki kıyıya vurmak istemiyorsan, eğer ki zafer elde etmek istiyorsan şu anda beklemede kal. Zaten kişinin size karşı bir eylemi, bir hamlesi olacak. Şu aradaki düşmanlığı ya da işte kendini savunma hali ve aradaki iletişimsizlik ya da bu iletişim kanallarını açma mevzusu arkadaşlar. Kişiye yazmasanız bile iletişim kanallarınızı açık tutmanızı öneriyor kartlarım. Eğer ki bunları yapabilirseniz kişinin gelmesi daha kolay olacak. Eğer gelmesini istiyorsanız. Hani istemeyenler ya da bitirenler varsa zaten hiç bu önerilere üzerine alınmasın lütfen. Bu şifalanmak için arkadaşlar, bu ilişkinin şifalanması için, zaferin sizde olabilmesi için hatta her şeyi bırakın. Yani güç savaşına girmeyi ya da onunla savaşmayı bırakın. Güzel bir an yaşamak ya da güzel bir gelecek yaşamak, onunla beraber güzel bir hayat yaşamak istiyorsanız bunu kendi iyiliğiniz için yapmanız gerekiyor. Yani işte ben kazandım, ben yaptım dediğiniz noktada burada aşktan bahsedemeyiz zaten. Artık hırs devreye girmiştir, ego devreye girmiştir, onu beslersiniz.
Yani kişinin size gelip gelmemesi ki bu kişi size sürekli geldi. Yani ilk defa bir ayrılık yaşamıyorsunuz. Bu kişi size sürekli geldi ve sürekli aynı şeyleri yaşatıp gitti. Çünkü artık burada egolar konuşuyor, egolar çatışıyor. Burada böyle bir sıkıntı var. Hani bu sıkıntıyı biraz daha aza indirgemek adına ya da işte aşkı beslemek adına ya da aradaki ilişkiyi beslemek adına bu zafer duygusundan çıkmak gerekiyor. Yani şu demek değil işte sevseydi gelirdi. Ya sevse de gelemeyebilir. Mesela siz nasıl gidemiyorsunuz? Çok seviyorsunuz, gidemiyorsunuz mesela. Engelledi diyorsunuz ya da işte engelini kaldırdı ama yazmıyor diyorsunuz. Gidemiyorsunuz. Yani sizi de engelleyen bir şeyler var. Ya bu kişinin sizi sevmediği anlamına gelmiyor. Eğer ki o aradaki bağlantıyı, o aradaki hissiyatı hala içinizde barındırıyorsanız, hala hissediyorsanız kişinin sizi sevip sevmediğini, sevdiğini de hissediyorsunuzdur mutlaka. Ve kişi sizi seviyor. Yani benim açılımlarım bu. Yani ben bu kişinin hiçbir zaman sevmediğini görmedim. Çok şükür. Ama diğer yüzünü de gördük. Çakallığını gördük, arkadan iş çevirmelerini gördük, ihanetini gördük, her şeyi gördük ama kişinin hiçbir zaman sizden nefret ettiğini, sizden vazgeçtiğini, sizi istemediğini ben görmedim. Gören arkadaşlarım vardır mutlaka. Bireysel açılımlarda tabii ki daha farklı olabiliyor. Ama ben bireysel açılım yapmıyorum. Hani mümkün mertebe herkese hitap edecek şekilde detaylandırmaya çalışıyorum, açmaya çalışıyorum ki sizler burada zaten ilişkinizi benden çok daha iyi biliyorsunuz. Hani ben seni anlıyorum diyen arkadaşlarım da oluyor. Ne demek istediğini anladım diyen arkadaşlarım da oluyor. İlişkinize göre alın ki faydalı olsun, sizin için faydalı olsun. Yani burada çok aslında iki tane zafer kartı attı. Gelecekte neyin zaferi bu? Şimdi aşk kazanacaksa zafer budur bence. Aşk kazanmayacaksa ego kazanacaktır. O ego da yani şişir şişir doymaz ki. Doymaz yani. Ama burada dediğim gibi bir şeylerin yolunda gitmesi için, bu aşkın şifalanabilmesi için arkadaşlarım, gerekiyorsa iletişim kanallarını siz engeli kaldırın yeter. Engeli kaldırın. Kişi zaten bir şekilde size gelmeye çalışacak. Bu ilişkinin şifalanabilmesi için çok da acele etmek gerekmiyor. Ya da kişiden beklenti geliştirmeyin arkadaşlar. Kendi huzurunuzu, kendi iç huzurunuza yönelirseniz, bana göre tabii ki yönelirseniz zaten zafer sizin olacaktır. Yani inşallah da bu zafer sizin için aşktır. Diğer türlüsü vahim bir durum. Çünkü dediğim gibi egoyu şişir şişir doymaz ki. Doymaz yani, biliyorum.
Görüşmeler var. Kişinin eylemi var arkadaşlar. Ama bir taraftan dediğim gibi dengenizi bozmayın. Ya da çok beklentiye girmeyin. Şu anda nasıl ki vazgeçtim diyebiliyorsanız geldiği zaman da aynı hissiyatlarla karşılayabilirsiniz. Kişiyi çok sevseniz de. Ya kişinin gelmesi sizi belki de şey yapmasın. Yani şunu yapmasın. Geldi artık bana istediğimi verecek şeklinde bir algı yaratmasın sizde. Kıyıya vurabilirsiniz. Burada dikkat edin lütfen. Şifalanmanız için karşı taraftan gerçekten bir şey beklemeden, bir şey ummadan, bir beklenti geliştirmeden sakince, huzurca ya da kendi dengelerinizi koruyarak hayatınızı sürdürmeniz söyleniyor. Sadece iletişim kanallarını açın ama aradaki soğukluk, düşmanlık, yani bunu yapmayın. Merhaba mı dedi, merhaba deyin. Ne çıkar ki yani? Selam mı yazıyor, selam deyin. Çok böyle bir şey kaybetmeyeceksiniz. Son bir Rumi'den bir kart alacağım. Bunlar ne yaşar? Bir de sen söyle bakalım Rumi'cim. İlerleyen süreçlerde bu ikili neler yaşayabilir? Evet. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Usturlap arkadaşlar burada pusuladır. Yani Allah'ın size verdiği, bahşettiği güzellikleri aşk ile görmeniz sağlanıyor diyebilirim. Yani aşkın size verilen bir armağan olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili güzel fırsatlar, güzel zamanlar yaşayabilirsiniz. Ama burada diyor ki gizemleri keşfet önce. Yani aşkını, o içgüdülerini, işte o sevgini kullanarak, bunu pusula ederek Allah'ın sana verdiği gizemleri keşfedebilirsin. Ve böylelikle huzura erersin. Bence gerçek zafer de budur zaten. Bir tane daha alalım. <laughs> Kişi geliyor arkadaşlar. Ey kalbim, senin için müjde var. Evet arkadaşlarım, kişi geliyor gerçekten. Yani zafer sizin. Ama dediğim gibi inşallah bu zafer aşkla alakalı bir zaferdir. Sizin için çok güzel fırsatlar var. Kişinin çok güzel bir gelişi var. Aldım, aldım, kabul ettim sizin yerinize. İnşallah da hepiniz için böyle olur. Enerjiler bugün bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.